Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. E, videomun açıklama kısmında da yine telefon numaram e, var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili yengeçler, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet sevgili dostlarım, burada gördüğüm böyle sıkıntıları bir kenara atıyorsunuz. Bir ferahlama olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, bir ferahlamaya gireceksiniz. Ee, burada yalnız ortalarda gördüğüm e, bir erkek var. Kaşı gözü böyle belirgin olan bir erkek arkadaşlar. Özellikle kaş ve göz yapısı belirgin birisi. Bu böyle haneye doğru bir yolculuğa başlamış. Sanki böyle haneden bir gidişi bir çıkışı olmuş ama bu erkeğin hanesine, evine bir dönüşü olacak, bir toparlanması olacak diyebilirim. Evet, burada da böyle kollarınızı açmışsınız. Bir kişiyi böyle karşınızda var. Kollarınızı açmışsınız, diyorsunuz ki ben buradayım. Ben seni bekliyorum. Yani e, temiz, üst tarafta temiz. Böyle yoldan gelecek sanki böyle e, hasretle beklediğiniz e, bir insana kollarınızı açmışsınız. E, İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yani ben bekliyorum, ben buradayım dediğiniz birisi sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim, bir ayna, karşınızda bir ayna var ve tam karşısında duruyorsunuz. Bu Bu hayatta artık kendinizi önemsemeye başladığınızı, bir şeylerle yüzleşmeye başladığınızı söyleyebilirim size. <clears throat> Bu benim hayatım, artık ben kendimi önemseyeceğim. Yani ben kendime değer vereceğim. Artık herkes için yaptığım fedakarlık bir yere kadar. Yani buradaki yüzleşmeniz sanki böyle arkanızda bir ferahlama var. Bu yüzleşmeden sonra bir rahatlayacaksınız. Yani ben kendi istediğim doğrultuda, kendi istediğim hayat tarzında yaşamak istiyorum. Herkes için yapacağımı yaptım, fedakarlıklarımı da yaptım. Kendimi de geri plana attım ama artık yeter, benim için hayat şimdi başlıyor dediğiniz sanki bir sürece giriyorsunuz. Evet, burada da sevgili dostlarım kocaman bir güneşiniz doğmuş. Bu güneş ferahlamadır, aydınlanmadır, yüreğinizin ısınmasıdır. Yani e, bu güneş hanenizde bir sorun varsa ha, bu çözümüdür, aydınlanmadır, ferahlanmadır. E, Diyorum ya, yüreğinizi ısıtacak, aydınlanacağınız, ferahlayacağınız bir e, olay olacak. Sanki böyle karanlıklar içinde kalmışsınız da sanki o güneşle e, birlikte olan güzel bir olayla birlikte bir rahatlık, bir aydınlık olacak. Çünkü dipte de gördüm aynı ferahlık ve aydınlık var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir iş alanı var. İş alanında yeni hızlı bir gelişme olabilir. İşle ilgili bir değişim olabilir. İşle ilgili ya da iş yerinde sorun olan birisi varsa bu sorunun çözüleceği diyebilirim. Yani belki işten bıkkınlığınız var, yoruldunuz. Bunu bir şekilde atlatma olarak da söyleyebilirim. Ama genelde böyle iş alanında değişim, hızlı bir değişim olabilir işinizde. Ya da esnafsındır, bilmiyorum yani, ya da atama bekliyorsundur işinle ilgili, ya da bir yere bir iş başvurusu yaptın ama bir türlü haberin gelmedi. İşle ilgili güzel bir değişim, hızlı bir değişim olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da şöyle söyleyeyim, bir kalp var, bir de yarım bir kalp var burada. Burada aşk hayatında da böyle e, bir şeye bir başlangıç ve bir son olabilir. Bakın yarım bir kalp ve büyük bir kalp var. Yani belki e, arkanızda bıraktığınız bir e, ilişki, bir evlilik, yani sonrasında e, hayata e, karşı böyle bir korku oluşmuş olabilir ama e, bütün olan kalp de, eğer kalbiniz boşsa yeni bir aşk, yeni bir ilişki olabilir. Bakın yeni bir başlangıç olabilir. Yarım kalmışlığınız ya da tamamlanıyor olabilir. Ya da evliyseniz e, burada hmm, bir şey görmüşsündür, bir şey duymuşsundur, kalbin kırılmıştır. Belki affetme tarafına geçtin, anladın mı? Orada kalbin bütünlendi. Bu da olabilir. Eğer ki e, böyle kalp sancısıyla, kalp acısıyla ilgili bir olay varsa. Ama bunu gördüm, yarım kalmışlık tamamlanıyor. Yani belki bir ilişki dağılması var. Belki bir sevdiğinizle ayrı kaldınız. Yani burada bir tamamlanma olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir değirmen, yer değirmeni var arkadaşlar. Yer değirmeni, şöyle söyleyeyim. Size yalan söyleyebilecek potansiyeli olan birisi çevrenizde olabilir. Bakın burada bir aldanma yaşayabilirsiniz. Şöyle bir aldanma yaşayabilirsiniz. Size çok hoş gösterilir. Mesela ya bir araba alacaksın mesela. O kadar hoş gösterir ki. Anladın mı? Sen göremezsin. Arabanın rengine, dışına bakarsın ama içine bakmazsın. Hani bunun gibi, ya burada bir iş var, bunu yapalım. Sen o, o Gösterilen güzel hayali görürsün. Ama içini görmen gerekiyor. Gerçekten kazanç mı? Yani burada bir aldanma böyle bu şekilde olabilir sevgili dostlarım. Yani size e, bir şeyi böyle parlatıp, anladınız mı? Yani almayacağınız bir şeyi alma ya da yapmayacağınız bir işi yapma gibi böyle burada bir aldanma olabilir. Buna dikkat edin derim. Bu yel değirmeni her zaman bunu gösterir bize sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bakın burada tepede duruyorsun, böyle aşağı doğru bakıyorsun. Aşağıda bir kaplumbağa var arkadaşlar. Kaplumbağa mirastır, evdir, beklediğin paradır, yavaş gelişen bir süreçtir. Yani bu kaplumbağa e, beklediğin belki e, almak istediğin bir evin zamanı geldiğini, birikimini yaptığını ya da bir mirasının gelmesiyle ilgili beklentinin ağır süreçte işlediğini ama artık e, bunun da zamanının geldiği, anladınız mı? Yani artık size doğru yönelmiş bu. Tepede duruyorsun, önü temiz. E, mirasla ilgili, evle ilgili bir sorunuz varsa bu sorunların çözüleceğini söyleyebilirim. Evet, burada da biraz böyle yokuş çıkıyorsun. Başa yukarı çıktığın bir yokuş var. Arkada bir anne figürü var arkadaşlar. Yani bu senin e, ailenle ilgili zorlandığın bir şey olabilir. Kardeşlerinle, abinle, ablanla, amcanla, anladın mı? Aile. E, aile ile ilgili seni biraz böyle yokuşa sürmüşler. Biraz canını sıkmışlar. Yani burada yine e, sana belki derdini anlatan birilerine derman olmaya çalışıyorsun ama seni zorluyorlar. Anladın mı? Biraz zorlama görüyorum burada. Üstte de laflar var. Yani sen bu zorlanmayla belki bunları başarıyorsun ama e, bu olayı bitirdikten sonra seni hatırlayan olmuyor sanki. Anladın mı? Sen yine her seferinde belki bir yere çağrılıyorsun, bir sorunu hallediyorsun. Belki her derdi olan hemen arıyor seni, anlatıyor ama iyi günde kimse <laughs> seni arayıp da ya böyle şöyle nasılsın diye hal hatır bile sormuyor belki. Seni zorluyorlar. Yani aile içinde hmm, biraz zorlanman oluyor diyebilirim sevgili dostlarım. Aile ile ilgili çok fazla uğraşıyorsun. Belki de bir annesin evlatlarınla, yani aile Aile biraz zorluyor bu aralar sevgili dostlarım. Kardeşler, akrabalar, ailede biraz zorlanma var. Sizi böyle yokuş yukarı çıkarıyorlar istemeseniz bile. Evet, e, burada bakın hemen gördüğüm, bakın görüyor musunuz? İki kişi el ele tutuşmuş arkadaşlar böyle. Aralarında da temiz laflar, temiz sözler var. Bir kavuşma, bir buluşma var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da üç tane böyle civciv çıkmış arkadaşlar. Üç tane civciv berekettir ama hemen burada bir kertenkele duruyor. Bak, rızkına göz dikmiş birisi olabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Paran konusunda, hırsızlık konusunda, anladın mı? Yani burada E, senin bereketini, rızkına göz diken, işine göz diken birisi olabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Burada da e, böyle iki tane karşılıklı balina duruyor. Senin e, bu şeyde gördüğüm maddiyatla ilgili rahatlama ve bereket, bir de kavuşma görüyorum arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.